Bu son videom. Hüzünlü bir video. Hunger Games. Sonuç ne olursa olsun atacağım bu videoyu. Değil mi Barış? Barış çok feci kasıyor çünkü video yüklüyorum. Duyuru videosunu yüklüyorum şu an. İşte o zaman <laughs> çekmeye başladım videoyu. Evet, 5 saniye var. Barış Skype'da ama tınlamıyor ki hiç. 3, 2, 1. Go go go.
Yok.
Hadi baby.
Yok.
Abi ciddi misin? Ok mu verdin sadece? Adam her şeyi kaptı ya la. Abi çok kasıyor. Abi da 10 dakika 10 birden öleceğim herhalde. Bu ne? Daha çıktım sonunda yukarı. Adamlar ne kadar chestleri boşaltsa da artık muhtemelen 2 dakika içinde öleceğim ama bunların hepsi işte internetin işi. Tabi Barış bizi tınlamıyor, seslenmiyor. Son videom dedim. Dedim. Aslında şarkı da açacaktım da telife girer şimdi, böyle kopardık hep birlikte. Değil mi Barış?
Yok. Ben denedim girmedi.
Ne?
Kısık sesle dinle.
Kısık sesle dinleyebiliyoruz mu?
Oğlum oyun kasıyor. Hı.
Taş balta alırım bir daha.
Tamam.
Taş kılıç verseydi iyiydi. En azından hayatta kalabilirdik. Adam bir daldığında. Evlere... Abi çok kasıyor. At kendini diskolara. Bak yine geldi, düştüm, gördünüz mü? Bu adam borçlu ya. Hadi açacak mısın artık şu chest'i? Lan hadi. Oo, paralarından almış. Abi çok boktan olacak. Come on. Ama gitti. Şu mağaraya gideceğim. Belki bir şey vardır da nasıl gideceğim, sorun orada. Lan. Abi Minecraft'ta kasınca hiç oynanmıyor be.
Ah, hey. Bir de Barış Zeçke konuşsam. Açmışsalar bunu artık oha derdim yani. Zeçke bir şey verseydi. Buralarda var mıdır ki? Köşelerde de arada bir olabiliyor.
Benim kasıyor.
Barış, çocukların sesleri geliyor mu? Barış. Bari onu cevapla. Biz çıktık ama çok güzel parkur yaptık şöyle.